Ders çalışmam ve odayı temizlemem gerektiğini biliyorum ama şu anda yorgunum. Kısa bir şekerleme yapayım, sonra devam ederim. Henüz öğleden sonra, daha akşama kadar vaktim var. Bu pastanın son dilimi. Yarından itibaren tatlı yok. Sonuçta bir dilimle hiçbir şey olmaz. Bugün annemle konuşmam gerektiğini biliyorum ama çok geç oldu. Bu yüzden onu yarın arayacağım. Ayrıca bugün çok zor bir gündü ve muhtemelen şu anda uyuyordur. Bu görev oldukça büyük. Bugün zaten yorgunum. Yarın dinç olduğumda buna başlayacağım. Ayrıca son teslim tarihi bir ay sonra. Hala bolca zamanım var. Bunlar eskiden işleri nasıl ertelediğime dair sadece birkaç örnek. Eğer siz de benim gibi usta bir erteleyiciyseniz eminim bunlardan bazıları size tanıdık gelmiştir. Ama endişelenmeyin. Çünkü bugün Peter Ludwig ve Adela Schicker'ın yazdığı Ertelemenin Sonu adlı kitabı özetleyeceğim. Kitaptan kişisel olarak faydalı bulduğum 5 çıkarımım var. Ders 1. Duygusal fil. Yazar her birimizin iki yaratıktan oluştuğunu söylüyor. Vahşi fil ve sürücü. Fil duygularımızın, sürücü ise rasyonelliğimizin sembolüdür. Sürücü ile fil arasındaki boyut farkı, rasyonel neokorteks ile duygusal limbik sistem arasındaki eşitsizliği sembolize ediyor. Basitçe söylemek gerekirse, ders çalışmak veya çalışmak yerine şu anda bu videoyu izlemenizin nedeni fildir. Ertelemeyi durdurmak için rasyonel benliğimizin, yani sürücümüzün fili istediğimiz şekilde davranması için eğitmesi gerekir. Ancak binici ve fil aynı fikirde olduğunda yapmamız gerekeni yapmış oluruz. Öz düzenlemenin anahtarı, bilişsel kaynak adı verilen bir şeydir. Bilişsel kaynağı, binicinin fili evcilleştirerek enerjiye sahip olmak için içtiği su dolu bir bardak olarak düşünebilirsiniz. Ancak bardak boşaldığında ve binicinin enerjisi tükendiğinde fil tam olarak istemediğimiz şekilde davranmaya başlar. Televizyon izlemeye, Instagram'da gezinmeye veya sigara içmeye başlar. İyi haber şu ki, bardağı gün boyunca suyla doldurabilir ve zamanla bardağın kapasitesini artırabiliriz. Peki bardağı nasıl doldurur ve binicinin enerjisini nasıl geri kazanırsınız? Yazar, bilişsel enerjinin glikoz ve genel olarak kanımızda şeker olmasıyla doğrudan ilişkili olduğunu söylüyor. Bu nedenle örneğin atıştırmalık olarak bir elma yemek veya portakal suyu içmek biniciye uygun fil koçluğu konusunda yardımcı olabilir. Ya da yazarın önerdiği bir başka yol, bardağı suyla doldurmamıza yardımcı olacak kolay el işi yapmaktır. Dışarıda 5 dakikalık bir yürüyüş yapmak gibi bir şey binicimize çok yardımcı olabilir. Ayrıca bardağı sadece tükendiğinizi hissettiğinizde veya Netflix izlemeye başlamak istediğinizde değil, düzenli olarak doldurmak gerekir. Peki bardağın kapasitesi nasıl artırılır? İrade gücümüzü artırmanın temelde kasları büyütmekle aynı şey olduğu kanıtlanmıştır. Düzenli olarak çalıştırmanız gerekir. Birkaç hafta spor salonuna gidip sonra da karın kasınız olmasını bekleyemezsiniz. Aynı şekilde yeni yıl hedeflerinize bağlı kalmakta zorlanıyorsanız, bunun nedeni bilişsel enerji kaynağınızın henüz belirlediğiniz tüm büyük kararlara dayanacak kapasiteye sahip olmamasıdır. Ertelemeye başlamamızın ana nedeni hedefimizin çok büyük olmasıdır. Bu nedenle fil engeli gördüğünde duygusal olarak felç olur ve denemek yerine ertelemeyi tercih eder.
Yazar, meslektaşlarından birinin 111 kilometre uzunluğunda bir ultramaraton koşabildiğini, ancak sadece birkaç yıl önce koşmayı bile bilmediğini söylüyor. Peki bunu nasıl başarmış? Sadece küçük adımlarla başlayarak ve geliştikçe yükü kademeli olarak artırarak. Bu, filin başlangıçtaki duygusal isteksizliğinin üstesinden gelmesine yardımcı oldu. Önerilen strateji, başlangıçtaki engeli mümkün olduğunca azaltmak ve ardından iş yükünü artırmadan önce bunu 20-30 kez tekrarlamaktır. Örneğin, amacınız egzersize başlamak ve fazla yağlarınızı kaybetmekse, ilk 20-30 gün günde birkaç şınav çekmek, yürümek veya 5 dakika boyunca vücut ağırlığı egzersizleri yapmak gibi çok hafif egzersizler yapmalısınız. Çok agresif bir şekilde başlayıp birkaç hafta sonra fili korkuttukları için tamamen pes eden pek çok insan gördüm. 30 gün boyunca 5 dakikalık egzersiz bir şey değil. Instagram'da gördüğüm insanlar 30 günde 3-4 kilo veriyor dediğinizi duyar gibiyim. Bunu söylediğim için üzgünüm ama o insanlara örnek alırsanız muhtemelen başarısız olursunuz. Başlangıçta amaç yağ kaybetmek değil, amaç fili egzersiz yapmaktan korkmaması için eğitmektir. Amacınız nasıl yürüyeceğinizi öğrenmektir. Nasıl yürüyeceğinizi bilmeden koşabilmenizin hiçbir yolu yoktur. Dolayısıyla çözüm, ilk adım ne kadar küçük olursa olsun duygusal engeli aşmaktır. Yazar, bu kitabı yazmaya karar verdiğinde kendisine günde sadece 2 paragraf yazacağına dair söz verdiğini söylüyor. Elbette bu tempoyla kitabın birkaç yıl içinde biteceğini biliyordu ama bu, duygusal isteksizliği aşması için ilk ve en önemli adımdı. Birkaç gün içinde alıştıktan sonra duygusal bariyer artık orada olmadığı için iş yükünü yavaş yavaş artırmaya başladı. Eğer kendisine günde birkaç bölüm yazmak istediğini söyleseydi şu anda bu videoyu izlemiyor olurdunuz. Ders 2. Alışkanlıklarınızı uzun vadede nasıl korursunuz? Tatilde veya hasta olmak, irademizi test edebilecek ve hatta alışkanlıklarımızı bozabilecek durumlardan birisidir. Bu nedenle mümkün olan en kısa sürede tekrar yola koyulmak için ne yapılması gerektiğini bilmek gerekir. Düzenli olarak spor salonuna gittiğinizi ve ardından 2 hafta boyunca hastalandığınızı, bu nedenle birkaç antrenmanı kaçırdığınızı ve sağlığınıza kavuşur kavuşmaz hemen spor salonuna koştuğunuzu ve bir an önce yolunuza devam etmek istediğinizi düşünün. Ancak sorun da burada ortaya çıkıyor. İçinizdeki fil son 2 hafta boyunca biraz tembelleşti. Bu nedenle hastalığınızdan önceki antrenmanınızı yapmaya çalıştığınızda muhtemelen korkacak ve yaramazlık yapmaya başlayacak. Bu da antrenman rutininize devam etmemenize neden olacaktır. Çözüm oldukça basittir. Yeni başlayan birisiymiş gibi başlayın. Belki birkaç şınav ve karın egzersizi ilk başlangıç için yeterli olabilir. Eminim şu anda birçoğunuz şöyle diyorsunuzdur. İyi ama birkaç şınav çekmenin bir anlamı yok. Hastalığımdan önce ağır egzersizler yapardım. Sizi tamamen anlıyorum. Yeni başlayan biri gibi hissetmek oldukça motivasyon kırıcı olabilir. Ancak daha da motivasyon kırıcı ne olacak biliyor musunuz? İlk gün aynı rutine geri dönmeye çalışmak ve aslında bunu yapamayacağınızı öğrenmek. Bu sefer tekrar rayına oturtana kadar 20-30 kez tekrar etmenize gerek yok. Ancak acele etmenin size yardımcı olmayacağını unutmayın.
Ders 3. Kötü alışkanlıklardan nasıl kurtulursunuz? Bir alışkanlığı kırmak için, bir alışkanlığı öğrenmek için kullandığımız stratejinin aynısını sadece tersten uygulayabiliriz. Yazar, müşterilerden birinin günde 1,5 paket sigara içtiğini söylüyor. Daha önce bu kötü alışkanlığı bırakmaya çalışmış ama her seferinde başarısız olmuş. Bu yüzden şimdi farklı bir yol izlemiş. Günde içtiği sigara sayısını yavaş yavaş azaltmaya çalıştı ama yine yavaşça. Fili korkutmamak için. İlk ay için kendine günde bir paketlik bir sınır koydu. Bu büyük bir sorun değildi. Bu yüzden buna oldukça çabuk alıştı. 20 gün sonra sayıyı daha da azaltmaya başladı. İkinci ayda 20 sigaradan sadece 10 sigaraya düştü. Üçüncü ayda günde 10 sigaradan 0'a düştü. Evet, doğru duydunuz. Sadece 3 ay içinde günde 0 sigaraya düştü. Ve şimdi birkaç yıl oldu ve hala başarılı, hala sigara içmiyor. Peki eski kötü alışkanlıklarımızı bıraktıktan sonra onlara geri dönmekten kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Yazar, eski kötü alışkanlıklarımıza geri dönmemizi engelleyecek büyük bariyerleri kasıtlı olarak önümüze koymamız gerektiğini söylüyor. Diyelim ki kötü alışkanlığınız Instagram'da çok fazla zaman geçirmek. Eğer durum buysa uygulamayı telefonunuzdan kaldırın. Böylece bir dahaki sefere kontrol etmek istediğinizde önce indirmeniz gerekecek ve bu da muhtemelen hiç yapmamanıza yol açacaktır. Ders 4. Bugün yapılacaklar. Yazar, eskiden proje direktörü olarak çalışırken yorgun bir müşteriyle çalıştığını söylüyor. Yorgunluğunun nedeni çok fazla görevi olması ve bunlar üzerinde çalışmak için çok az zamanı olmasıydı. Bir görevi bitirdiğinde iki yeni görev daha ortaya çıkıyordu. Önünde sürekli büyüyen bir kar topunu ittiriyormuş gibi hissediyor ve bir gün bu kar topunun kendisini ezeceğinden korkuyordu. Bu yüzden bir yazarla oturup günlük işlerinde kendisine yardımcı olması için bugün yapılacaklar listesi oluşturdu. Bugün yapılacaklar listenizi oluşturmak için aşağıdaki adımlara odaklanın. Günlük görevlerinizi boş bir kağıda rastgele yerleştirin. Geleneksel yapılacaklar listelerinin işe yaramamasının nedeni, uzun görevler listesini görür görmez filimizin korkması ve isteksizliğinin devreye girmesidir. Böylece hiçbir şey yapmamayı tercih ederiz. 2. Görevlerinizi tam olarak adlandırın. Görevlerinizi tam olarak adlandırarak onları daha iyi hayal edebilirsiniz. Bu da bilinmeyene karşı isteksizliği azaltır. Örneğin görevin adını tamirci yerine tamirciyi ara olarak yazmanız işinizi kolaylaştıracaktır. 3. Büyük görevleri bölün ve küçükleri birleştirin. Her görev 30 ila 60 dakika arasında bir zamanınızı almalıdır. Daha zor bir göreviniz varsa, örneğin bir kitap yazmak gibi, o zaman bunu daha küçük görevlere bölün. Uzun ve zor görevler filinizi korkutur ve bu yüzden ertelersiniz. Öte yandan daha küçük görevler yalnızca bir tanede birleştirilebilir. Örneğin araba servisini aramak ve e-postaları yanıtlamak bir seferde yapılabilir. 4. Öncelikleri renklerle kodlayın. En yüksek önceliğe sahip görevler için kırmızı rengi, orta önceliğe sahip olanlar için mavi rengi ve en düşük önceliğe sahip görevler için yeşil rengi kullanın. 5. Gününüz boyunca izleyeceğiniz yolu belirleyin. Görevleri, onları yapmak için size en uygun olan yola göre oklarla birleştirin.
Yazar, bilişsel enerji kaynağınız en yüksek seviyede olduğu için güne en zor görevlerle başlamanızı öneriyor. Ayrıca arka arkaya 4 zor görev koymayın. Değiştirin ve zor görevlerden sonra daha kolay görevler yaptığınızdan emin olun. 6. Süreleri tahmin edin. Gün boyunca her bir görevi ne zaman yapacağınızı tahmin etmeye çalışın. Başlangıçta bu o kadar kesin olmayacaktır. Ancak bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar isabetli olursunuz. 7. Sadece bir göreve odaklanın. Bir işi yapmaya başladığınız anda odağınızı maksimum düzeyde bu işe verin ve dikkatinizi dağıtmayın. Bildirimlerinizi sessize alın veya telefonunuzu tamamen kapatın ve iş arkadaşlarınızdan dikkatinizi dağıtmamalarını isteyin. Bu sizi akış durumunda tutacak ve iş daha hızlı ve daha kesin bir şekilde yapılacaktır. 8. Görevi sonlandırmayı öğrenin. Her görevi bitirdikten sonra listenizden siyah renkle üzerini çizin. Çoğu insan sadece bir göreve başlamakta değil, aynı zamanda onu gerçekten bitirmekte de sorun yaşar. 9. Bilişsel enerji kaynağınızı yeniden doldurun. Daha önce de bahsettiğimiz gibi, filinizin yaramazlık yapmaması için biniciniz için bardağı suyla doldurmanız gerekir. Biraz enerji kazanmak için her görev arasında küçük bir mola verin. Basitçe söylemek gerekirse yorulduğunuzda dinlenmeyin, yorulmadan önce dinlenin. Görev ne kadar zor olursa mola da o kadar uzun olmalıdır. Ancak aşırıya kaçmayın. Daha yaratıcı bir şey yaptıysanız ara verin ve basit bir şey yapın ya da tam tersi. 10. Bugün yapılacaklar listenizi bir alışkanlık haline getirin. İdeal olarak her akşam ertesi gün için yapılacaklar listenizi hazırlamak istersiniz. Bu, ertesi günün nasıl görüneceğine dair net bir vizyona sahip olmanızı sağlayacaktır. Bu, yarın yapmanız gereken şeyleri düşünmek zorunda kalmayacağınız için uykunuzu da iyileştirecektir. Düşüncelerinizi kağıda dökecek ve bir bebek gibi uyuyacaksınız. Akşam hazırlayamıyorsanız sabah erken saatlerde yapın. Ders 5. Doğru motivasyonu bulmak. Kitabın başında yazar, insülin üretiminde lider olan Novo Nordisk adlı bir şirkette bir süre geçirdiği Danimarka seyahatinden bahsediyor. Şirkete varır varmaz tüm pozisyonlarda yüksek motivasyonlu çok sayıda çalışan olduğunu fark etmiş. İlaç geliştiricilerinden temizlik görevlisine kadar. Bir ilaç şirketi olduğu için yazar ilk önce belki de çalışanları bu kadar mutlu etmek için içeceklere bir şey eklediklerini düşündü. Ancak şirkette biraz zaman geçirdikten sonra cevabın çok daha basit olduğunu fark etti. Çalışanlar sadece doğru şekilde motive edilmişti. Yazar 3 tür motivasyon tanımlıyor. Motivasyon 1. Şeker ve kırbaç ile dışsal motivasyon. Bu motivasyon bir ödül ve ceza sistemine dayanmaktadır. Örneği okullarda görülebilir. Eğer iyi öğrenirseniz A alırsınız ve öğretmenden övgü yani şeker alırsınız. Eğer öğrenemezseniz kırbaç olarak bilinen F alırsınız. Ne yazık ki dış motivasyonla insanlar tatmin olmaz ve düşük miktarda dopamin salgılanır. Bu nedenle kişi yaratıcı olamaz ve öğrenmesi zorlaşır. Bir kişinin olumsuz duyguları sosyal olarak bulaşıcıdır. Dahası, şeker veya kırbaç ortadan kalktıktan sonra yaptığınız şeye devam etmek için motive olamazsınız.
Çoğu insanın okulu bitirdikten sonraki hayatında öğrenmeyi bırakmasının nedeni budur. Bilgilerinden dolayı onları ödüllendirecek ya da cezalandıracak kimse yoktur. Dış ödüllere veya cezalara dayalı motivasyon sadece kısa vadede işe yarar ve uzun vadeli perspektiften bakıldığında bu tür dış uyarıcılar motivasyonu düşürür, verimsizdir ve kişiyi ertelemeye iter. Motivasyon 2. Bir hedefe dayalı içsel motivasyon. Bu tür bir motivasyon genellikle yeni bir araba veya telefon aldığınızda yaşadığınız duyguyla sonuçlanır. Birkaç gün, belki de birkaç hafta boyunca bundan gerçekten mutlu olursunuz ve sonra bu sizin için sadece başka bir oyuncak olur. Buna hedonik adaptasyon diyoruz. Motivasyon ve sevinç kaybolur ve sevinç duygusunu tekrar yaşamak için yeni bir hedef belirlersiniz. Yazar bu tür bir motivasyonun bir uyuşturucu bağımlısının deneyimine gerçekten benzediğini söylüyor. Uyuşturucu bağımlısı her zaman bir sonraki dozu dört gözle bekler. Ancak dozu aldıktan sonra bir sonrakini ve bir sonrakini hayal eder. Beni yanlış anlamayın. Bir şeyi başarmak istemek ve hedeflere sahip olmak hayatınızın her alanında gerçekten iyidir. Ancak bu tek motivasyon kaynağı ve bir şeyler yapma nedeniniz olamaz. Çünkü gerçekten mutlu hissettiğiniz tek an, hedefe ulaştığınız ve onu başardığınız andır. Hayalinizdeki arabaya sahip olmadan önce kendinizi mutlu hissetmezsiniz. Çünkü hala bir şeylerin eksik olduğunu düşünürsünüz. Arabayı aldıktan sonra da mutlu hissetmezsiniz çünkü dopamin hızla tükenir. Şimdi daha fazla paraya sahip olmanın sizi daha mutlu edip edemeyeceğini soruyor olabilirsiniz. Paranın hayatınızı daha mutlu hale getirebileceği doğru, ancak sadece belirli bir noktaya kadar. Ekrandaki şu grafiğe bakın. Para sizi daha mutlu hissettirebilir. Ancak sadece sizin ve ailenizin refahı için temel ihtiyaçları güvence altına almanıza yardımcı olduğu noktaya kadar. Bu noktadan sonra daha fazla para memnuniyeti etkilemez. Motivasyon 3. İçsel motivasyon. Peki Novo Nordisk'te çalışanların içeceklerine kattıkları sihirli madde neydi? Neredeyse her çalışanın yüksek motivasyonunun ardında güçlü bir şirket vizyonu olduğu anlaşıldı. Orada çalışan herkes yaptığı işi önemli bir şeyle ilişkilendirebiliyordu. Diyabetli insanlar için daha iyi hayatlar yarattıklarını gerçekten görüyor ve hissediyorlardı. Bu tür motivasyona içsel yolculuk temelli motivasyon denir. Hedeflere odaklanmak yerine faaliyetlere konsantre olursunuz. Yapmak istediğiniz aktiviteleri yaptığınızda bir akış durumuna ulaşırsınız. Akış halindeyken beyniniz sürekli olarak daha fazla dopamin salgılar. Bu da ustalığa ulaşmanıza yardımcı olacak daha yüksek düzeyde yaratıcılık ve daha etkili öğrenme yetenekleriyle sonuçlanır. Ayrıca mutluluğu şimdi ve daha sık yaşarsınız. Şimdi şöyle diyor olabilirsiniz. Evet, bunların hepsi güzel ama ben bir ilaç şirketinde çalışmıyorum ve sadece yeni yıl kararım olan daha fazla kalori yakma ve kilo verme kararımı nasıl tutabileceğimi bilmek istiyorum.
Örneğin, pek çok insan her gün koşmaya başlamak istiyor ve ilk ay boyunca bunu yapmaya devam edebilirlerse, yeni ayakkabılar alacaklarına dair kendilerine söz veriyorlar. Ancak şu anda bir ay boyunca koşmaya devam ettikten ve ödül olarak ayakkabıları satın aldıktan sonra ne olacağını biliyoruz, değil mi? Yeni ayakkabılarını aldıktan 2 gün sonra motivasyonları kaybolacak ve yeni bir hedef belirlemezlerse muhtemelen koşmayı bırakacaklar. Ve yeni bir hedef belirlemeye karar verseler bile motivasyonlarının her hedefte daha da düşeceğini ve kararlarını sürdürme şanslarının çok zayıf olduğunu zaten biliyoruz. Peki çözüm nedir? Çözüm, yapmaktan keyif aldığınız ve aynı zamanda daha fazla kalori yakmanıza yardımcı olacak bir aktivite bulmaktır. Örneğin yerel futbol kulübünüze ya da bir boks kulübüne katılmak iyi bir fikir olabilir. Yine de bol miktarda kalori yakacaksınız ve büyük olasılıkla herhangi bir ödül olmadan sadece spor yapmaktan keyif alacaksınız. Kitapta içsel motivasyonunuzu bulmanıza ve akış halinde olmanıza yardımcı olabilecek çok sayıda araç bulunmaktadır. Bu araçlardan biri kişisel SWOT analizidir. Bu İngilizce bir kısaltmadır ve güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler anlamına gelir. Hakkımızdaki bu dört şeyi bilmek, sahip olabileceğimiz en önemli bilgilerden biri olmasına rağmen pek çok insan bunu bilmiyor. Yazar, son 3 yıldır şirket muhasebe belgelerini tamamen kaydeden bir muhasebecisi olduğunu söylüyor. Kötü bir insan değildi. Şirkete zarar vermek de istemiyordu. Ancak bir muhasebecinin sahip olması gereken güçlü yönlere sahip değildi. Güçlü yönleriniz hakkındaki bilgi, doğru okulu, işi ve hatta ortağı seçerken size rehberlik etmelidir. Bir parça kağıt alın ve iki çizgiyle eşit büyüklükte 4 kareye bölün. Önce üstteki iki kareyi doldurun. Sol üstteki kareye güçlü yönlerinizi, sağdaki kareye ise zayıf yönlerinizi yazın. Her iki karede de en az 10 kişisel özelliğiniz olduğundan emin olun. İkinci adım, sol alttaki kareye fırsatları ve son kareye tehditleri doldurmaktır. Her kategoriyi ayrıntılı olarak inceleyelim. Güçlü yönler. Zamanınızın çoğunu bu kategoriye giren faaliyetleri yaparak geçirmelisiniz. Peki ya zayıflıklar? Onlardan kaçınabilirseniz daha iyi durumda olursunuz. Yazar zamanınızın sadece %20'sini zayıf yönlerinizi, %80'ini ise güçlü yönlerinizi geliştirmeye ayırmanızı öneriyor. Ben şahsen zayıf yönlerimi geliştirmekten olabildiğince kaçınmaya çalışıyorum. Eğer zayıflığım başkasına kolayca yaptırabileceğim bir şeyse, o zaman benim için onu geliştirmenin bir anlamı yok. Şimdi fırsatlar konusuna geçelim. Hayatta sahip olduğunuz fırsatlar hakkında düşünerek dünyanın size sunabileceği olanakları keşfedebilirsiniz. Sadece kilit fırsatları seçmek ve diğerlerinin yüzüne kapıyı çarpmak çok önemlidir. Tehditleri analiz etmek önleyici bir tedbir olarak önemlidir. Her zaman hayatın önünüze çıkarabileceği engeller hakkında düşünmelisiniz. Çoğu zaman insanlar karşılarında önemli bir tehdit olmadığını keşfederler. Bu keşif endişelerin giderilmesine ve gelecek korkusunun ortadan kalkmasına yardımcı olur ve daha büyük bir güven duygusu verir. Yaptığınız şeyler güçlü yönler ve fırsatlar kategorilerine giriyorsa en fazla tatmini yaşayacak ve akış durumuna ulaşacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler.